Ha.
Olayı bitti. Çin bayağı güzel çıkmış. Bak her zaman Çin'de bu oranı yakalayamıyoruz arkadaşlar.
Aha.
Ha, bu da ölmüş, çıkamamış.
Bak mesela bak ölmüş.
Assaydık biz bunu çıkarırdık.
Ölmüş.
Hayvan yapışmış.
Bununla el ile müdahale etseydik arkadaşlar bu çıkabilirdi.
Hayvan emek boş.
Ne yazık ki. Bak bak kendi kendine.
Ha, bu da...
Maşallah ya, çıkım güzel baba. Bak mesela bak. Bak görüyor musun?
Ya ben nasibe kısmete inanırım oğlum. Bu çıkanları öldürmeyeyim bana yeter.
İçinde şu an canlı canlı. Mesela onun ucunu aç bırak baba mesela. Heh. Böyle arkadaşlar bak. Bakın. Omlet kırarmış gibi. Şimdi aynı zamanda boş kabukları da alıyoruz.
Şu teli de göster oğlum. Önemli olan bu tel.
Şu yeşil tel var ya arkadaşlar, ayakları kaymaması için.
Hı hı. Kesinlikle daha bir daha sakat hayvanınız çıkmaz arkadaşlar.
Özellikle genellikle şey koymuşsun sanki baba. Ukrayna mı? Bak. Dur.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir çıkımda daha birlikteyiz. Makinemiz bu arkadaşlar. Cumuka'nın 60'lık. 60 derken 60 tavuk yumurtası alıyor. 55 tane de bıldırcın yumurtası alıyor.
155 tane alıyor.
Ha, 155 tane, 156 tane gibi alıyor.
Makineden memnun musun? Cumuka'nın 60'lık GT serisi makinesi.
Memnunum.
Memnunsun.
Ya şimdi oğlum her şeyi tamamen makineye yüklemek gerekmiyor. Veya bıldırcına yüklemek doğru değil yani.
Evet.
Yumurtanın da döllü olması lazım. Taze olması lazım. En az 2 haftalık 15-20 günü geçmemesi lazım.
Hı hı.
Yani bir de nasip oğlum, bundan sonrası takdir ilahi yani.
Kullanımı kolay mı baba?
Kolay. Bildiğim için bana kolay geliyor. Yani verimli şekilde kullanabiliyorum. Makineyi tanıyorum yani. Bu da çok önemli.
Şu ısı değerlerini kontrol etmek gerekirse.
37.7 çıkımdayız.
Evet. 37.7 çıkım arkadaşlar. Şu 65 yazan da nem.
65 de nem. Bu mevsime göre nem değişebilir çıkım oranına göre.
Hı hı.
Önemli olan burada ısı. 37 nokta ısı. Bazı arkadaşlar işgüzarlık yapıyor diyeyim. Yok nemi yükselttim, yok ısıyı düşürdüm bilmem ne. Ben hiç müdahale etmedim, etmemem gerekiyor arkadaşlar.
Yani otomatik olduğu için o kendisini ayarlıyor.
Tabii. Hala ben bunları söylüyorum 40 senedir.
Hı hı.
Yaptığımı söylüyorum. Hala o sağda solda okumuş. Böyle diyor. Onu da kendi bilir. Yapacak bir şey yok. Ben müdahale etmem yani.
O zaman bu videoyu makine videosu olarak çekelim baba.
Yani ilk defa açacağız zaten.
Ondan sonra da
Bakmış değiliz yani ne çıktı ne çıkmadı. Göreceğiz.
çıkım videosu olarak da bir video daha çekelim.
Hı hı.
Aynı zamanda şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Otomatik çevirmesi var mı?
Var. 14 gün gelişim. Otomatik çevirmede kalıyor. Ondan sonra sepete alıyorum.
Bıldırcın yumurtası 14 gün.
Şurada yumurtayı göster.
Gel.
Yeni dizdiğimi.
Şimdi yumurtaları göstermeden önce aynı zamanda neden bu yumurtaları seçtim biraz da onunla alakalı konuşalım.
Ya damızlık olarak makine boşaldı. Yumurta da vardı. Seçtim. Gayet de güzel yumurtalar.
Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu şeyin yanında gelen beyaz aparat kuluçka makinesinin viyolü. Şunları sarı olan bıldırcın viyolü. Şimdi yumurtadan yumurtaya viyol değişiyor.
Hı hı.
Eğer babam şu beyaz kanadı kullansaydı örnek veriyorum 10 tane alacaktı. Böyle 12 tane 14 tane alıyor.
9 tane alıyorum.
9 tane alıyor. Yani kanalın olması yumurta sayısının artmasını, çıkımın daha çok olmasını sağlıyor.
Evet öyle, bazı yumurtalar da aşağı düşüyor küçük olduğu için. Gerçi bizim kuşumuz 5-6 aylık damızlık olduğu için yumurtalar iri düşmez.
Hı hı.
Hatta buna bile sığmadı, görüyor musun?
Evet.
Durum bu.
Şimdi bu yavrulardan sonra mesela çıkım başladı baba, tamam mı?
Hı hı.
15 günde bir iki tane, bir iki tane atmaya başladı.
14. gün. Çıkım gelmeden bundan çıkarıp çıkım sepetini alması lazım.
Ha.
14. gün.
Mesela bu kaç gün sürüyor?
14 gün. Çıkım mı?
Hayır hayır. Çıkım başladıktan sonra çıkmaya devam etmesine kadar.
2 gün.
Mesela 2 gün sonra o yumurtaları çöpe mi atalım, ne yapalım?
Çöpe atılıyor, bunlar hemen yerine sürülüyor.
Bunlar hemen yerine sürülüyor. O zaman 17-18 günde,
Makinenin temizliği yapılarak yani. Çünkü çıkımda makine mahvoluyor.
evet zaten videoyu çekiyorum, başlarda tozluydu. O zaman makineyle alakalı şu otomatik çevirmenin şeyi, bu da bayağı tozlanmış.
Sormak istediğim şey var mı? Evet. Evet, onu iptal ettim. Oğlum çıkım oluyor. Normal onlar.
Hı hı. O zaman şimdi yavrularımıza geçelim.
Hayvan üretiyorsun da. Hı hı. Bismillah. Yeni açıyoruz arkadaşlar yani, bakmadık.
Beraber.
Hı hı.
Maşallah.
Aşağı yukarı çıkmayan çok az. Bunu da canlı canlı çıkaralım.
Hı hı.
Çin bıldırcını çıkamamış nem azalınca. Tamam mı arkadaşlar?
Evet. Doktor çalışmaya devam ediyor. Bak mesela o çatlamış baba. Ona da bir el atsana, çıkacaktır bunlar.
Bak hayvan daha önce çıkmış, yem hissediyor, tamam mı?
Değil mi?
Bu ölmüş olabilir. Aynen öyle, çıkmamış.
Ölmüş mü o?
Hı hı. Maşallah maşallah. Yani çıkmayan yumurta çok az arkadaşlar.
Evet. Mesela arkadaşlar bu çıkmıyor ama belki içinde ölmüş oluyor. Örnek veriyorum.
Hı hı.
Mesela gelişim aşamasında oluyor.
Oluyor oğlum.
Mesela çatlaklar falan var mı bu çatlayıp çıkmaya? Şu an için
Şimdi ben şu kuşu gördüm ya.
değil mi?
Bundan sonra çıkan yumurta sıkıntılı olur. Anladın mı?
Hangi kuşu gördün baba?
Bak şu hayvan yem yemek istiyor. Kendine gelmiş.
Değil mi? Yem arıyor.
<coughs> Demek bu yumurtalar daha çıkmayacak yani. Burada Çin de var arkadaşlar.
Yani çok, çok az düşük bir miktar çıkma ihtimali var değil mi?
Hı hı. Yani bir tane iki tane. Daha artık bundan çıkın beklemek doğru değil.
Atar sonra.
Yani bir beklentiye girmek doğru değil. Ya bir de arkadaşlar profesyonel olun. Olayı kabullenin. Yani takdir ilahi. Bu saatten sonra biz bir şey yapamıyoruz. Böyle böyle böyle. Bu neden çıktı, neden çıkmadı olayına takılacağına hemen yenisini koyup çıkanları öldürmemek mantığı daha doğru.
Koyalım da üşümesinler baba. Evet.
Orada bahsetmek istediğim bir husus var. Hiç sakat hayvan var mıydı?
Yok.
Ayağı çap.
Onu da anlatalım o yeşil telin ne işe yaradığını.
Onu da anlatacağım.
Hemen makinemizi bakın arkadaşlar, ısı ve nem hemen düşüyor. Hadi bismillah. Bu biraz daha geç çıkacaktı diye biliyorum baba ben.
Hı hı, bunda geç çıkmıştı. Ama güzel, daha yeni başlamış bak bu.
Bak bu da daha yeni dökmeye başlamış. Bu arada döllü yumurta soran arkadaşlarımız var. Çıkım oranları nasıl? Arkadaşlar 156 tane yumurtadan kaç tane çıkmıştı baba? Veya kaç tane çıkmamıştı?
Bir öncekinde mi? Bir öncekinde hata yaptık.
İki öncesinde.
İki öncesinde 155 yumurta koydum.
O bayağı bir yumurta almıştın ya sen.
150 tane çıkmıştı.
Canlı canlı videolarda da gösteriyoruz arkadaşlar.
Bunda çıkım daha yeni başlamış.
Hı.
Yeni çıkan hayvanlar var.
Zaten bu hayvanlar ıslak. Bakın arkadaşlar daha bak yumurtanın içinde mesela daha çıkmamış.
Hı hı. Kurumamış yani hayvan.
Hı.
Çinleri yakaladık.
Sen öyle bırak baba mesela, ha böyle bırakın arkadaş. Çıkarma baba, çıkarma.
Yok yok, bunun çıkımı gelmiş.
Ha, çıkımı gelmiş mi?
Hı hı.
Bazen soruyorlar. Bak şurada daha yeni çıkıyor bak. Bırak o kendi çıksın bak.
Bu mu?
Ha, bırak bırak baba.
Oğlum nem düşmüş nem.
Ha böyle yap, böyle yap.
Ha, olay bitti.
Ha.
Çin bayağı güzel çıkmış. Bak her zaman Çin'de bu oranı yakalayamıyoruz arkadaşlar.
Aha.
Ha, bu da ölmüş, çıkamamış.
Bak mesela bak ölmüş, ölmüş.
Assaydık biz bunu çıkarırdık. Hayvan yapışmış.
Bununla el ile müdahale etseydik arkadaşlar bu çıkabilirdi.
Hayvan emek boş.
Ne yazık ki. Bak, bak kendi kendine.
Ha, bu da...
Maşallah ya çıkım güzel baba. Bak mesela bak. Bak görüyor musun?
Ya ben nasibe kısmete inanırım oğlum. Bu çıkanları öldürmeyeyim bana yeter.
İçinde şu an canlı canlı. Mesela onun ucunu aç bırak baba mesela. Ha. Böyle arkadaşlar bakın. Bakın. Omlet kırarmış gibi. Şimdi aynı zamanda boş kabukları da alıyoruz.
Şu teli de göster oğlum. Önemli olan bu tel.
Şu yeşil tel var ya arkadaşlar, ayakları kaymaması için.
Hı hı. Kesinlikle daha bir daha sakat hayvanınız çıkmaz arkadaşlar.
Özellikle genellikle şey koymuşsun sanki baba. Ukrayna mı? Bak. Dur çıkarma baba, çıkarma çıkarma çıkarma. Ha böyle yapın arkadaşlar mesela. Şöyle yapın. O kendi mesela şurada da var baba, bak çatlamış.
Yok, buna müdahale etmeyek. Bu yeni çıkmaya başlamış.
Müdahale etmeyelim. Bu zaten bu göz bu sıra arkadaşlar bir gün geç çıkacaktı. Ha, bak. Maşallah.
Bu da güzel oğlum.
Güzel güzel bu.
Yeter, Allah bin bin bereket versin ya.
Tabii canım. Dediğin gibi bunları da öldürmezsek bizden kralı yok. Çıkım böyle oluyor.
Var mı sorma ama bak tekrar söylüyorum, şu mavi teli mutlaka kullansınlar.
Evet.
Sakat hayvan, o bacaklar ayrık olanlar var ya arkadaşlar.
Evet.
Bak bir tane çıkmayacak. O bu sefer yapmamıştım, bende çıktı bir tane.
Doğru.
O da en güçlü hayvan.
İlk ayağa kalkmaya çalışan hayvana.
Hı. Olay bu. Daha bu çıkım devam eder. Yukarıdan da bir iki tane çıkar.
Çıkar çıkar, bu aşağı zaten sıra dediğimiz gibi bir gün geçti arkadaşlar. Makineyi açınca baba şey geliyor biliyor musun?
Toz.
Toz geliyor.
Oğlum bizler işin usulüne göre, adabına göre hareket etmiyoruz.
Bunlar da onların kardeşleri arkadaşlar.
15 günlük. 2 haftalık aralarında 15 gün oluyor ya.
2 haftada bir mesela onlar da 2 haftalık olunca bunlar yumurtaya gelmiş olacak.
Hı. Erkekleri falan belli olmuş 2 haftada bak.
Sirkülasyon. Sirkülasyon böyle devam etmeye.
Çok da sağlıklılar.
Hı. <clears throat> Mesela yavruları koymadan önce ana kucağınızı açın, ısıtın.
Tabii.
Bir saat ısınsın, ondan sonra koyun.
24 saat olmadan buradan çıkarmasınlar hayvanlarını, yavruları.
Şey de yaparız baba. Hani makineden ana kucağına nasıl konur?
Hı hı.
Konmadan önce ne yapıyoruz? Onları da tek tek gösteririz.
Çekeceğiz.
Şekerli su oranını soranlar var. Onları gösteririz. Arkadaşlar A'dan Z'ye, hatta ben belgesel gibi yaparım. Geçenki belgeselimizi çok beğenmişlerdi. Bizim Ukrayna belgeselimiz var ya, 42 günde yumurtaya gelmişti.
Hı hı.
O tarz bir belgesel de çekebiliriz. Nasıl isterseniz arkadaşlar yorumlarınızı yazın. Abi şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın. İstediğiniz gibi yapalım. Hiçbir sıkıntı yok.
Ya bu bilgiler bize ait. Arkadaşlar biz kimseden öğrenmedik, araştırmadık. Kendi alanımızda bu 40 yıl içerisinde ne geçti, ne gördük, hatamızı, eğrimizi, doğrumuzu paylaştık.
Evet.
Olay bundan ibaret. Herkese kolay gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.